Yerle aramda elli metrem var.
Evet. Mustafa elli metreden düşersen ölür müsün kanka?
Ölürsün kanka. <laughs> elli yani.
<laughs> Yok kanka, ne alakası var ya?
<laughs> Ebenin ama.
Ne ölmesi kardeşim, düşmüşüm.
Yani belki bilek burkulur abi, ne olacak?
Bayılmışım amına koyayım ya.
Kanka elli metre.
Öleceğim abi böyle giderse.
A- açıktan atıyorum.
Sana ateş mi ediyorlar şu an?
Bana güneş bombası tarzı bir şey attı.
Molotof attı.
Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Molotof attı abi.
Molotof mu attı?
Ha.
P K K'lıya bak amına koyayım. Asylum'u geri ele geçirmemiz lazım.
<laughs> Bu ne işimize yarayacak?
La Sombra Primogen'ini öldürmemiz lazım. Eğer La Sombra Primogen'ini öldürmezsek ne olur biliyor musun? Şehre Camarilla yığın yığın akar.
La Sombra Primogeni Camarila'cı.
Evet.
Ama prense karşı mı çıkıyor?
O iş tam olarak öyle değil. Ama Asylum'u geri almamız lazım.
<laughs> Marcus da burada.
Bak.
Bir kafası karıştı mı? Nasıl lan bir dakika. Adamın, adamın haklı bir noktası var onun.
Evet evet. <laughs> O iş tam olarak öyle değil.
<laughs>
Şimdi senden istediğim şey şu. Şu siktimin ghoul'unu ben geldiğimde kapının önünden çek.
Evet. Senin... Ha şu adam.
Ha.
İzin ver lan bu çocuğa.
Çok sinir ediyor ya.
Bizim ne zaman saldıracağımızı, nereden saldıracağımızı, tüm planlarımızı birisi aktarmış. Gel. Yaklaş.
Açık mekan.
Yaklaş.
Yaklaşıyorum.
Sarılıyor sana. Helal olsun.
Ben sarılıyorum.
Hadi git içeri, çok da şey yap.
Uzaklaştırıp öpüyorum. <laughs> Dudağından. Böyle İtalyan öpüşü vardır ya.
Maskeyi öpüyorsun. Fotoğrafa baktı. <laughs>
Ha, tamam doğru doğru. <laughs> Unutmuşum.
Ne yapıyorsun oğlum?
Aferin.
Sana da.
Ayrılıyorum.
Helal.
<laughs>
Şey, Antika ile iletişim kurma. Bence onlar sattı, haberin olsun. Onları bir sorgulayacağım birazdan.
Ben yapabilirim. Yanıma iki tane Burak'a verirsen. Scarecrow gibiyim.
Ben resmimi atayım mı?
At bakayım.
Çağatay.
<laughs> Kapatıyor.
Kapat. Ee, ben bu arada kapıyı açıyorum Burak'a girsin içeri diye de. Sonra Burak'ı arayacağım. Burak.
Bu, sen aynen kapıdan girerken bu telefonla konuşuyor.
Burak.
Burak denen Türk bir adamla. Arkaya oturuyor, sen o
Burak.
Ben arkaya mı oturacağım?
tarafta oğlum. Aynen.
Antika. Ne oldu? Anlat.
Ya ben Antika'yla
Ya şu sandalye ben sığmadım da biraz öne çeksenize.
Üç kişilik yer var orada diyorum ben arkamı dönerek.
kadın biraz ileriye doğru itiyor sandalyesini.
Oğlum ben dört kişiyim zaten.
Antika. Ne oldu?
Vallahi benim çok bir fikrim yok. Adamlar saldırı yapmamış. Neden yapmadılar bilmiyorum.
Onları da sikeyim o zaman, kapatıyorum.
Tamamdır.
Bak. Antika diye bir yere gidiyoruz, tamam mı? Tehlikeli bir yer.
Sen kimsin?
Markus. Ee, senin efendinin çok yakın bir dostuyum.
Aynı kadını sevmiştik.
İcap eder mi lan?
Et, etti, etti.
O nasıl araba kullanma abi?
Hiç merak etme sen.
<laughs>
Hep sağa çeviriyor amına.
Ya bir şeyler de oynuyor.
Biraz da sola çevir. <laughs> Ben emniyet kemerini tak takmak için çekiyorum. Elimde
Kopuyor.
Sığmıyor kanka.
kalıyor.
<laughs>
Kanka elimde kalıyor.
Ben şey yapıyorum. Amına koyayım.
Bunu ben
Durduruyorum arabayı. Bayağı el feneriyle durduruyorum. <laughs> Böyle olmaz.
ben öndeki şey yapıyorum. <laughs> Öndeki koltuğa şey oluyorum böyle.
Kadın bir kenara çekiliyor.
Koltuk kırılıp böyle kadına doğru.
Kadın da bu gece iyi olmuyor neyse. Bakıyorum. Çok oynamasın arabayla.
Kendine düzgün sür.
Siktir. Ciddiyeti anlamıyorsun değil mi?
Laf da ediyor.
Ciddiyeti anlamıyorsun.
İstiyorsan ben süreyim.
Sürmeyi biliyor musun?
Evet.
Ben arabamı başkasına vermem. <laughs> En son verdiğimde büyük bir şey olmuştu. <laughs>
Hı?
Biz Antika'ya doğru gidiyoruz abi.
Tabii abi. E, Bir antikacı dükkanı Antica yazıyor ama Antiqueya normalde.
Heh. Eyvah her şeyi kırdık amına koyayım yanlış.
<laughs> Kapıyı kapıya sen sağ, yan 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 geçmen falan gerekecek, anladın mı?
K- yanlışlıkla değil bu arada. Bilerek kıracağız.
Tamam.
İlk ben giriyorum içeri.
Hı hı.
Google'a şey diyorum. İçeride kal diyorum.
Cool. Hı hı.
Silahı alıyorum. Diğer silahı da Mustafa'ya uzatıyorum. Mustafa'nın karakterinin adını bilmediğim için.
Sormadın abi.
Buraya içi böyle kalıyor elimde.
Çok da umurumda olmadı.
Küçük bir şey kalıyor. Ben şu
Uzun hikaye. Hı.
Sonsuza kadar vaktim var.
geziyorum böyle bir tane vazo düşüyor.
Mustafa?
Vazo düşüyor. <laughs>
Bak.
Hayır.
Bu koca adamı buraya neden çağırdım biliyor musun?
Neden?
Burada kaç tane antika var?
Baya.
Anlatmaya başlasan iyi olur. Çünkü bir saatin sonunda memnun olmazsan hepsi dökülür.
Ulan Skyrim yan görevinde miyiz? Beni vazo kırarak tehdit edemezsin.
Bir vazo yumruk atacakmış gibi yapıyorum. Emin misin?
At lan yiyorsa.
Ben vu- vuruyorum.
Atıyorum.
Vuruyorum.
Dur lan, şaka yap.
<laughs> Tutuyorum. Zaten seleritim var. Geri koyuyorum.
Tamam ya. Tamam, halledilir, anlatılır. Gel abi, çay falan ister misin? İstemezsin tabii.
Ne çayı amına koyayım.
Kan hariç bir şey içemiyorsun.
<laughs> Ne çayı amına koyayım. Anlatmaya başlasan iyi olur. İsmini söyle.
Ben Liam öncelikle.
Tili.
Bu pahalı mı ya?
Pahalıdır.
Evet.
<laughs> Ben arkamdan.
Evet, onu şuraya koyman lazım.
<laughs> Bir şey mi bu?
Yapma.
Ne oluyor?
Diye düşünüyorum ama.
Tuna tuttu.
Aa, alttan tuttu. Alttan tuttu.
Tuna Tavus amına koyayım.
Tuttum şöyle abi.
Tamam tuttu tuttu. Anlat, anlat, anlat.
Frenzy'ye gireceğim. Yapmayın lan şunu.
Frenzy'ye gir de senin evini sikeyim burada.
Frenzy'ye girersem beni sikerim. Arkadaki adama bir bakıyor. Bence de girmeyeyim. Şöyle. Ne oldu biliyor musun? Biliyorsun. Biliyor musun? Bilmiyorum. Abi sen bilirsin bu işleri ya. Sana bakıyor.
Bak.
Ben mi?
Abi bak iki kardeşin sana hayır yapmayalım dese bir işi yapar mısın?
Yaparım.
Yapar bence. <laughs> Yapar bence.
Ama sen çok kaslısın. Ben değilim. Bana baksana cılız bir şeyim ya. Malkev'ine mi? Görü görüyorum arada sırada. Maksimum bu.
Birisi saldırı planlarını
Gör bakalım. Peki bir şey diyeceğim.
Ha.
Mesela bunu gördün mü?
Adam bir şey yapıyor.
<laughs> ben bayağı şey oluyorum. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Bir şey değil mi? Bunu gördüm ha.
Ciddi bir ortam var burada.
Bunu gördüm. Bu sabah yanağımın yanağımda kırmızı bir leke görmüştüm. Ama diğer yanağımda da, diğer yanağımda da vardı.
Görür. Malkevin. Bak. Kafanın içinde bir
Allah Allah.
Abi,
kurşun gördün mü?
<laughs> efendim abi. Marcus abi.
Oğlum. Mustafa ciddiyeti bozma lan. <laughs> Karakterin adını bilmiyorum da.
<laughs> Oğlum adam bana pas atıyor, ne yapıyor?
<laughs> Hayır oğlum. Karakteri ne diyorum ben bunu?
He he.
İsim vermiyorduk abi.
Bak. İsim vermedi Mustafa abi. Bak. Lee. Siktimin çocuğu.
Liam, Liam.
Ha, Liam. Onu bir düzelteyim. <laughs>
Bir de kafiye yapmaya çalışıyorsun ya. Bak burada ne güzel iki yetişkin biri, üç yetişkin birey olarak konuşuyoruz.
Şimdi.
Dört dört.
Bana söylediğin şeylerden hiç memnun olmadım diyeyim.
Dördüncü nerede abi?
Adam kaç kilo?
Bu adam. elli kilo amına koyayım. Çok cılız bir şey.
Bu adam bayağı ince. Bu adamın resmini atayım hatta Mustafa da görsün.
Kanka adamı şöyle tutuyorum. Tamam mı?
Resmi atılı şu an resimlerde.
Gördüm ya. Adamı şöyle bir tane boynun boyun yakasından bir de şu, şuradan tutuyorum kemerinden.
Atılı mı?
Abi yap.
Tamam mı?
Abi bu hareketi biliyorum yap.
Kaldırıyorum havaya. Havaya kaldırıyorum adamı.
Abi hiç gerek yok.
Tamam. Tamam, bu pozisyon iyi. Bu pozisyon iyi.
Vallahi vallahi gerek yok.
Bu pozisyon iyi.
Sonra kanka adamı böyle tutuyor ya.
Bu pozisyon iyi.
Baş aşağı çeviriyor.
Bu daha iyiymiş. Hakkını vermem gerekiyor. Şimdi Liam.
Abi efendim. Bunu da görmüştüm ha.
Sallıyorum adamı.
Bana bilmediğin bir şey söyle.
Ah. Balina penisleri on metre oluyor.
Aa, yanlış.
Kanka kafasıyla bir tane vazoya vuruyor.
Bir, bir, ben de bir tane vazo deviriyorum aynı sırada.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Sen benim gel koterime katıl bu arada kardeşim ya.
Ha haini biliyorum.
<laughs> İhtiyacım varmış sana.
Haini biliyorum.
Söyle, söyle, söyle. Burak mı?
Baş aşağı beynime kan gitmiyor lütfen bir salarsanız.
Asıl böyle gider diyorum.
Gitsin mi deyip git, git, gitsin mi deyip ben neşteri çekiyorum.
<laughs>
Paslı neşteri.
Hayır ya bir dakika dur bekle söyleyeceğim.
Git.
Nefes alayım ya.
Tamam.
Saçını tutuyorum.
Şöyle al biraz.
<laughs> Çıkardı ama. Ben de bir doksanım lan, ben bu kadar kısa değilim.
Aldım.
Adam vampir bu arada nefes almaya ihtiyaç duymuyor. Şu an fake nefes almayı şey fakeliyor.
Evet evet.
Tamam ben o zaman şey yapıyorum ya. Ha, bu vazodan vazodan etkilenme. Böyle pahalı bir şeye bakıyorum abi.
Spencer'dan iyi takım olduk ha Mustafa. <laughs>
Of dokuz success.
Oha.
Oha.
dört, sekiz, dokuz.
Mustafa ol. Rastgele bir oyuna katıl. dokuz at. Git.
<laughs> Adam duruyor be.
<laughs>
Bir çini var. Hepsi altın ama. Senin onu gözlediğini görünce diyor ki abi tamam.
Tamam. Tamam. Adamı ben koçbaşı gibi tutuyorum abi. Oraya doğru
Tamam
Abi dur.
gidiyorum.
yapma yapma.
Abi dur anlatıyorum.
Yapma. Söyleyecek.
Hain.
Yapma.
Hain Burak Ünalan. Hain Burak Ünalan.
Tamam. Öptü, öpüyorum.
Ben bakıyorum oradan böyle e, pahalı bir şey bakıyorum ama
Lingering.
Lingering kiss.
taşıyabileceğim bir şey bakıyorum.
Cebe atabileceğim bir şey mi?
Aynen. Elimde de taşıyabilirim yani çok büyük şöyle bir şey falan.
Abi bir tane at şeyi var.
Bunu anlama alayım.
Statüsü var. Ama arka iki bacağının arasında garip bir de şey var. Anlamıyorsun onu çok.
Allah Allah.
Altından böyle.
Bunu bunu anama alayım ya.
Ana, anam mı? <laughs> Alsın mı?
Aldım ki.
Sizin olsun. Sizin olsun.
Hadi siktir git.
Hedi hediyem.
Hadi gidelim.
Hediyem.
Ana, anam sever.
Se Gökhan'da doğru sürerken Mustafa Bey. Eski bir arkadaşından bir telefon geliyor. Geleceğim. Ben oraya geleceğim.
Birader.
Ne zaman geleceğim baba? Ölünce mi?
Zaten ölü değil miyiz be kardeş? <laughs>
Birader. İşe odaklansana birader.
Eee,
Burak Ünalan. Yerini biliyor musun?
İşin var be kardeş.
Tamam ben hadi kapatıyorum. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Akş- akşam akşam seni görüntülü arayacağım.
Gece
Baba.
<laughs> Gece yarısındayız amına.
yarısındayız be kardeş.
<laughs>
<laughs> Sabah ararsın be kardeş, sabaha doğru.
Baba. Sabah oldu. Yarın hadi. Hadi yarın arayacağım baba.
Hadi öptüm be kardeş.
Kendine iyi bak baba. Hadi ben de öptüm baba.
Muah.
Bay bay. Bu da arayıp duruyor amına kodum çocuğu.
Siz bu sırada Açıyor Burak.
Yani Team Blood'lar da insan.
Amına koruz yani.
Alo Burak. Aynı bulduk oğlum.
Efendim birader. Güzel. Antika mı?
Anark antikaymış. Ee, seninle Hugo, Hugo'da görüşmemiz lazım.
Yolda alabilecek misin? Yakın mısın?
Alırım. Neredesin?
Ben neredeyim şu an biliyor musun? Ben Medine'dayım şu anda.
Medine neresi?
Rol yirmi varsa ben,
<laughs> Med- Medine'ye gitmiş.
Böyle şey yapsın.
Hmm. Ben kapattım oğlum telefonu, konuşsana.
Ha, kapattın mı telefonu?
Kapattım. <laughs>
Ee,
Böyle Marcus böyle kötü bir adam olduğu için sana böyle davranıyorum. Yanlış anlama, ben iyi bir insanım. <laughs>
ben bilmem.
Furkan olarak mı söyledin?
Evet.
Evet, evet, şu an Furkan olarak konuşuyorum. Ama bağırmam Marcus'tu.
Allah sanki ilk, ilk defa tanışıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Böyle kuytu bir yere geçsin de kafasına bırak elini yolunu bağlayarak bagaja at.
Ona gerek yok. Arabaya binsin, Hugo'ya götüreceğim. Orada
Arabada yer yok bu arada.
Arabada yer yok mal.
nasıl öyle ama? Kucağına oturur.
Arkayı adam.
Ha tamam.
Ben böyle oturamam arkada.
İşini orada hallederiz o zaman. Tamam.
Bak kuytu bir yere gelsin kafasına vurayım bagaja atar. Ben sen beni dinle.
Tekrar tekrar arıyorum. Alo.
Alo?
Biraz kuytu bir köşeye geçsene. First aid falan bastı ya. Tamam.
Ya neredeyim biliyor musun?
Gelince.
Medine'den orada bir tane cami var. Caminin arkasındayım.
Aynen. Geliyorum hemen.
Tamam ben orayı biliyorum.
Ben de biliyorum. <laughs> Gidiyoruz oraya.
Oraya doğru gidiyorsunuz. Cami avlusunda e, sigara içen bir adam. Siz gelince hemen atıyor yere.
<laughs> Cidden camide amına koyayım.
E, dur Burak Ünalan'ın fotoğrafını atayım. Neden ismini Burak Ünalan koyduğumu anla Mustafa. Harbiden benziyor çünkü abi, benim suçum değil.
Nathan kim lan?
Nathan nerede lan?
Nathan benim abi.
Ha. Gördüm. Şey oldum.
Vallahi benzemiyor mu? Aynısı değil mi? Aynısı değil mi abi?
Kanka bu arada benziyor. Benziyor bu arada. Tam da bana arkadan tuk yazdı bu arada.
Evet evet, iyi yayınlardı. <laughs> Eyüp seni öldüreceğiz şimdi.
<laughs>
Etrafta birisi yok.
Yani cami avlusunda değil miyiz?
Yani.
Gerçi caminin içine gidelim.
Şöyle bir esniyorum.
Caminin içine doğru gidelim.
Adam katlanıyor.
Ne
Adam ne olduğunu anlamadı
Bir
yaşıyoruz ama?
değil mi ya?
dakika dur dur bak. Burak'ın görüşünü yapıyorum şu anda. Hazır mısınız abi? Burak şu şu anda.
Abi.
Ne oluyoruz amına?
Baba cebin telefonu telefonu alıyorum.
Bakıyorsun.
Bakıyorum telefon. Bir şey diyeceğim belki bu telefon iş yapar.
Telefon kilitli şu anda.
Ben şey buldum.
Aç, ne, nasıl açılıyor? Yüz Face I D var mı?
Şey, pin.
Ne?
Evet, pin kodu kullanıyor vampirler.
Pin kodu.
<laughs> Birisi amına koyayım çocuğu.
Abi Beşiktaş.
Beşiktaş mı? <laughs> Ben şey yapıyorum. Biraz ay- ayılsın diye kafasının caminin halısına vuruyorum bir kere.
bin dokuz yüz şey yazıyorum. Yazıyorum Beşiktaş.
Tutuyor bin dokuz yüz üç. <laughs>
Beşiktaş bin dokuz yüz.
Çat bir tane tokat atıyorum.
Ne vuruyorsun lan diyor. <laughs> O da vurmaya çalışıyor.
Kerim senin diyor.
<laughs> Vuramam diyor.
Böyle ha. E,
Çocuğa vurma lan diyor. Ben de ona vuruyorum.
Antika seni gammazladı.
Ben Antika'yla doğru düzgün konuşmadım bile. Ben birebir Antika'yla konuşmadım doğru düzgün lan.
Maillere falan bakıyorum.
Maillere bakıyorsun. Maillerde eee, penis büyütücü. İşte
Anladım sikeyim.
Niye bu sitelere giriyorsun?
on, on beş kilometre yakınınızdaki dul kadınlar.
Bırak. <laughs>
Ben A- Antika beni gammazladı ne demek lan?
Ah, sikerim, konuşturmakla uğraşamam. Gözlerime bak. Domine edeceğim hep yani.
Bakıyorum.
Bana doğruyu söyle.
Eğer ihanet falan ettiysem götümü siksinler. Ben ihanet etmedim ulan.
İhanet eden kim?
Ben ne bileyim.
Antika o zaman amına koyayım deyip <laughs> Mustafa'nın karakterine bakayım.
Doğru.
Hadi. Hmm. Şey yapalım. Hadi gidelim.
Ben gelmesem olur mu?
Arabaya biniyoruz. Olmaz.
Ben çok kötüyüm şu an.
Olmaz. Evet. <laughs> Yürü lan bir E S'den tutuyorum.
Olmaz. Kanından içebilirsin.
Aç değilim, kötüyüm.
<laughs> Tuzağa. Tamam hadi gel. Ben doktorum.
<laughs> Senin ilacın burada burada.
<laughs>
Yürü.
Sen kimi arıyorsun amına?
Aa, alo, Antika.
Aramadan önce sessiz olun diyorum. İyi günler. Ee, antika değil mi?
Aa, evet, Antika. Nasıl yardımcı olabilirim?
Haha, e, ben e, kızımın yakın zamanda bir düğünü olacak da onun için özel bir eşsiz bir parça almak istiyorum. Aa, şu anda müsait misiniz? Dükkanınıza gelmek istiyorum.
Aa, maalesef şöyle biz dükkanı kapatıyoruz da. Aa,
Parayı çektim bankadan bir milyon dolar.
ha. Ne ne almayı planlıyordunuz mesela? Bir at düşünür müydün? At siktir. <clears throat> Şey bir eee Çin'i düşünür müydünüz mesela?
Olabilir, evet evet.
Birileriyle konuşuyor gibi bir ses geliyor. Ne yapalım lan? Geri dönelim mi? Aa, lakin Çin'imizin fiyatı yaklaşık şu anda e, otuz iki milyon dolar. Hani bu doğum günü çok özel bir gün. otuz milyon dolara kızınıza güzel bir hediye olabilir. Sizin için uygun mudur bu?
Ha, yani bir finans danışmanımla görüşmem lazım.
Yani şöyle yapalım, bir oturalım, konuşalım o zaman.
Aa, evet evet kendisini de getirin hatta.
Neredesiniz siz? Hı hı.
Tamam şey yapalım. Oğlum giriyorum lan.
Neredesiniz siz? Nereye gidiyorsunuz?
Dü- dükkandayız şu anda ya. Taşınma falan em, o ileride olacak bir şey.
Ya tamam, ben o zaman geliyorum dükkana.
Ben bugün geleceğinizi duyamamıştım onu söylemeden önce.
Ha, tamam, geliyorum ben dükkana.
Tabii ki tabii. Kapatıyor adam.
Amına koyayım çocuğu.
Orospu çocuğuna bak, parayı duyunca değişiyor. <laughs> Ben silahımı alıyorum.
Okey oradan halledersiniz.
Ben de silah çektim.
Sen niye silah çekiyorsun ya?
Senin silah kaslar abi zaten ne silah.
Ya vurulmaz.
Öyle, böyle ş- şöyle bir tane.
Kabzasıyla vururum böyle. Sekmiyor kanka böyle. Gidiyorum torbayla beraber.
Hı.
Lan bu ne lan? Erkek adamın içeceği bir şey değil ha bu.
Lan benim torbalarım mı var lan burada? Hem benim torbalarımı alıyorsunuz hem bana ihanet ediyorsunuz amına koyayım.
Abi bak satın aldık ya. Parasını verdik aldık.
Lan yarın bir gün sikin kalkmaz lan.
Ne diyorsun oğlum?
Kalkmıyor zaten abi.
Neden bana ihanet ettin? Yarram. Havan kalmadı amına koyayım. <laughs> Ben değişiyorum bu arada.
Ah!
<laughs> Bana dokunma amına koyayım ya.
Beni salın ya. Gariban Malkavian'ım benden ne istiyor?
Ben sen sokacaksın.
Kalbine saplar mısın şunu?
Gariban Malkavian'ım.
Sen sokacaksan ben sokayım. Sokayım mı?
Hadi sok.
Bence, bence hiç sokmaya gerek. Paranın yerini söyleyeyim sokma.
Hadi sok. Hadi sok.
Paranın yerini söyleyeyim sokma.
Hadi sok. Hadi sok.
Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle tamam sokmayacağım. Söyle sokmayacağım.
Tutuyorum ben saçından.
Ama para ama salman lazım. Sonra sokacaksın söyledikten sonra.
Önce söyle.
Önce söylersen
Yemin ederim bak
Sonra salarım.
sokarsın.
bir şey diyeceğim.
Böyle bir şey yapmayacağız. Anark sözü.
Paranın yerini söyle.
An ya sen anark değilsin sen sus. Ha.
Bana güvenmiyor musun?
Sana güvenirim abi sana güven.
Sen bir çık.
Çıksın abi harbi adam gibi konuşalım ya.
Sen bir çık Markus. Çık lan. Tutuyorum ben. Çık sen.
Ben şey yapıyorum. Oğlum Hugo seni bana yardım için gönderdi. Para için göndermedi.
Aa sikmiş Hugo'yu ya aynen.
Lan tam siktir ya Allah Allah.
Aa.
Ya sikerim ananı ha diyorum.
Söyle nerede?
Çekiyorum silahı.
Hayır ya. Nerede para?
Abi para nerede biliyor musun?
Nerede?
Ananın amında hadi böyle gidin bari sak.
Ya soktum amına koyayım.
<laughs>
Tamam çekil şimdi. Diyorum. Geri sokuyorum silahı.
Salak.
Adam, adam böyle yüzünde bir gülümsemeyle duruyor.
Orospu çocuğu. Bilseydi önceden sokar. Lan zaten sokacaktık da maksat parayı da alalım. Bizim mahalleye indireceğiz. Karının, bacılarımızın, analarımızın ihtiyacı var mahalleye.
Ne mahallesi oğlum? Ben size bütün şehri verdim.
Ne demek ne mahallesi?
Hala mahalle mi düşünüyorsun?
Oğlum bizim mahalle var, çocuklar aç.
Malkevin'i yakınlaştırıyorum.
Ha, seni emerdim de deli olurum amına koyayım diyorum.
Hoş geldin.
<laughs> Hayır. Hoş bulduk, haini buldum ha diyorum. Matkabı gösteriyorum. Ama matkabın elindeki şeyi gösteriyorum aslında.
Matkap yapmaz.
Amına koyayım, eline baksana
Ha.
Kaldırıyorum böyle.
herifin.
Kaldırıyorum kaldırıyorum.
Minnacık bir şey nereden göreyim ya?
Bileyim bu arada.
Sonra silah çıkartıyor böyle. Ne bok yediğini zannediyorsun lan sen? Göt yapıyor. Abi bak ben ben sadece kendi geçimimi sağlamak için yapıyorum. Ben kardeşlerim için bu işi biraderim için yaptım abi. Ulan senin biraderlerini sikerim ha.
Bunun biraderleri yok değil mi diyorum bu arada.
Bilmiyorum ben tanım ben bir tek bunu gördüm.
<laughs> Yani bu deli bence.
Telefonu çalıyor adamın.
Kim arıyor lan?
Ha ha. Adamın telefonu çalıyor.
Bilader ya.
Tamam şimdi bak.
Bilader iki yazıyor.
Dur dur dur.
Matkap, matkap, matkap. Hugo susun.
Hı.
Liam. Onlara Hugo'nun barına gelmelerini söyle. Hugo'nun onları affedeceğini söyle.
İnanmazlar ki. Bir, ben bir dakika bak ne diyeceksin şimdi biliyor musun?
İyi tamam. Bunu söylersem salıyorsunuz beni. Kardeşlerimi alıp beni salıyorsunuz.
Bak tamam. Şunu söyleyeceksin.
Ha.
Diyeceksin ki adam geldi, parayı aldım, beni bu konumdan alın. Demezsen kazığı hem kalbine hem götüne sokarım. Açıyorum. Açtım.
Açıyorsun. Ee, bir,
<laughs> Yaklaştırıyor bir de. <laughs>
<laughs> bir anda bir ses <laughs> bir anda bir sesli mesaj çalmaya başlıyor. Diyor ki "Ee, işte Türk Telekom'dan bu seferki fırsatımız şunlar şunlar şunlar.
Türk Telekom mu? <laughs>
Bu Türkleri de sikeceğim, her yer bir bırakmadı ya.
Harbi Burak filan.
Abi ben belki malkav olduğumdan biraderlerim olmayabilir ya.
Değil mi?
<laughs>
Bana da öyle geldi.
Sanki ya. Bak saygını vereceğim.
Karşılıklı dost olmak istiyorum seninle ya.
Bak saygını veriyorum, hazır mısın?
Ah.
Ben yapacaktım onu ya. Hazırda bekletiyorum değil mi?
Biliyorum yapacağını. O kadar salak değilim.
Ama bak dur bekle, harbiden vereceğim. Deyip
Geri çıkıyor, geri takıyorum silah.
bak, bir parça kağıt çıkartıyor. Önüne doğru veriyor.
Bu ne lan? A Y T geometri lan bu.
Ay.
<laughs>
<laughs> Vallahi çözülmemiş test. Radoslav'da bunu buldum.
Çözeyim mi lan bunu? <laughs> Çözeyim lan bunu. Lazım olur.
Şöyle bir.